Dimdik ayakta durabilecek bir din olduğunu anlamaları zaten mümkün değil. Munibine ileyhi, Allah'a yönelin, vettekuhu, Allah'a karşı takvalı davranın, Allah karşısında kulluk bilincinizi takının, Allah karşısında esas duruşlarınızı muhafaza edin, Allah'ın koruması altına girin, hayatınızı Allah'a sorarak yaşayın, Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayın. Vettekuhu ve akimus salate, bir de namazı ikame edin. Namazı ayağa kaldırın. Namazı yerlerde sürünmekten bir kurtarın. Ve la tekunu minel müşrikin, ve zinhar müşriklerden olmayın. İfadeye dikkat ettiniz mi? Bir daha okuyayım. Ve akimus salate, namazı ikame edin, namazı kılın. Ve la tekunu minel müşrikin, ve sakın müşriklerden olmayın. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Nasıl anlayacağız bunu? Ben şöyle bir cümle söylesem, içeri girin, dışarıda soğukta kalanlardan olmayın desem, ne anlama gelir bu? Dışarıda kalanlar mutlaka soğukta kalacak ama içeri girenler kurtulacak. Aynen onun gibi bakın Allah diyor ki, namazı ikame edin, müşriklerden olmayın. Demek ki namazı ikame etmeyenler müşrikler mi, öyle mi anlayacağız? Vallahi bunun dışında başka bir anlayışa gitmek de zor. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Bakın, gerçi bu konu mezhepler arası tartışılmış. İmam-ı Azam Efendimiz demiş ki, amel imandan bir cüz değildir. İman ayrıdır, amel ayrıdır. Bir insan namaza inandığını söylüyor, namazı kılmıyorsa o insan yine mümindir ama günahkardır. Ona kafir denemez, müşrik denemez demiş. Öteki mezhep imamları ise amel imandan bir cüzdür, namazı kılmayan bir kişi müşriktir demişler. Ama ben burada şunu söyleyeyim. Bu ayeti kendimize uygularken kılı kırk yararcasına ürperelim, korkalım, titreyelim. Namazı bir mazeretimiz yokken terk ettiğimiz zaman şirke düşeceğimiz endişesini taşıyalım. Ama karşımızda bir muhatabımız namazı kılmayınca da hemen ona kafir ya da müşrik demeyelim. Yani eylemin küfür ve şirk olduğunu bilelim ama o eylemi o eylemin sahibiyle bütünleştirmeye gelince orada durmasını bilelim. Çünkü sevgili Peygamberimiz sahabeden birisinde bir şirk alameti gördü de sen müşriksin demedi. Dikkat et, sende şirk alameti görüyorum, onu temizle, o seni cehenneme götürür dedi. Demek ki bir eylemin bir adamın şahsında görünüvermesi onun kafir ya da müşrik olmasını gerektirmeyebilir. Eylem küfürdür, eylem şirktir ama o eylemi o eylemin sahibiyle bütünleştirmeye gelince orada biraz daha dikkatli davranalım diyorum. Minellezîne.